Sayın Valim, değerli müftüm, Sayın e, Melih Hanım, hayırsever Melih Hanım, Cem Bey, eski belediye başkanımız İbrahim Soysal amcam, Yeni Çağ'ın e, ileri gelen büyüklerim, arkadaşlarım, kardeşlerim, abilerim. Yeni Çağ'da bugüne kadar e, devamlı sözü olan Merkez Camimizin, Aşağı Camimizin yeniden yapılması işi için Cenab-ı Hak bugüne nasip etti. Benim belediye başkanlığıma denk geldi. Bunun için de Rabbime hamd ederek, Allah'a hamd ederek sözlerime başlamak istiyorum. Rabbim bize bugünleri gösterdiği için sonsuz şükürler ediyorum Cenab-ı Hakk'a. Ve huzurumuzda e, Melih Hanım'a bu duyarlılığından dolayı da teşekkür ediyorum. Bundan bir yıl önce Melih Hanım Kıbrısçık'ta, e, biliyorsunuz Melih Hanım'ın annesi eski çağlı, yeni çağlı, babası Kıbrısçıklı. Hepsini babasını tanırsınız. E, Ali, rahmetli Ali amca.
Ali Dalgıç.
Dalgıç beyefendi. Gelin, eğer e, uygun görürseniz Yeni Çağ'ın Merkez Camii zaten ya, e, e, şey e, eskidi. Yenisi yapılması istiyor. Yıllardan beri de bu e, eski e, yeni e, Merkez Camii'yi yenileyelim diye e, Yeni Çağ'da toplantılar oldu yıllarca. Bu size nasip olsun dedim ve sağ olsun beni kırmadı. Allah kendisinden razı olsun.
Allah hepimizden razı olsun.
Cem Bey de, Cem Bey de e, çok destek oldu. Allah ondan da razı olsun. Ve tabii e, başlayan bu süreç bu şekilde başladı. Dedik ki önce projeyi biz kendimiz yaptıralım. Melih Hanım'a şey vermeyelim, zahmet vermeyelim dedik. Gittik bizim Bolu'daki mimar arkadaşlara, dedi ki ben yapıyorum kardeşim, cami bu dedi. Ben dedi benim de hayrım olsun. Fakat ne hikmetse bizi oyaladı. beş altı ay bizi git gel git gel git gel git gel. En sonunda dedi ki kardeşim sen yapmayacaksın herhalde. Başka bir mimar arkadaşı bulduk. Ben yap vereyim dedi. Hani olayın serencamını anlatayım da gelişmesini bilin.
Bilinç
O da e, yaptı ama Melih Hanım dedi ki ya e, başkanım bu yeni çaya uygun düşmez bu cami. Ben Ankara'da ben yaptıracağım dedi. Sağ olsun. Görmüş olduğunuz şu projeyi ben şey. Çift minareli, kubbeli. Şimdi ben size de göstereceğim bunu. Şöyle aç görünümünü. Görünümünü.
Solun neresi?
Ee,
O tek minaresi. O da o da var.
Çek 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 çek.
Hı.
Ha.
Evet. O- Onu katlayabilirsiniz.
Güzel şunu çek.
Mahmut, öbür tarafı katla, daha rahat olur.
Orayı katla.
Şurayı katla Mahmut. O yandan görmüş çünkü. Bir tane katla Mahmut. Katla.
Evet.
Ha, bir saniye. Görmüş olduğunuz şöyle bu projeyi, e, bu mimari e, projesi. Tabii statikleri de var işte, e, elektriği var, efendim bütün yani bir e, şey olarak, e, kompleks olarak bu camimizi, e, bu minare, e, bu e, projeyi çizdik, çizdirdi sağ olsun kendisi. Altında da dükkanı olan Altında dükkan olan, bu tabi şeyi kıble tarafı değil mi bu?
Hı, kıble tarafı.
Ha, kıble tarafı.
Kıble şu ön tarafı.
Altında dükkanı olan, e, yani hem de camimizin ilerideki şeyini e, gerekli ihtiyaçını karşılamasıyla ilgili e, cam, e, dükkanı olan bir mimari proje çizildi. Bu cami ön, ön görünüşü bu.
Ön görünüş.
Bu cami şu, şurası dükkanlar, şu, tuvaletler ve arka tarafında, yani güneye bakan tarafta da ve batıya bakan tarafta e, dört, evet.
Dört, dört duvar yolu. Şu cephede dükkan.
Şu cephede de dükkanlarımız var. Böyle bir proje çizildi. Bu, bu proje en az bin kişilik bir proje. Bin kişi alıyor. bin iki yüz kişi civarında cemaat alan bir proje.
bin beş yüz.
bin beş yüz kişi mi?
bin beş yüz.
Tabii mimarda bin beş yüz kişiymiş. bin beş yüz kişilik bir cami. Bu arada Sayın Müftümüz e, bu işlerden e, oluşum halinde, yani bundan işte sekiz ay önce, bir sene önceki şeylerde bize de yardımcı oldu Diyanet konusunda. İşte cami e, vakıf e, derneğindi. Dernek üyeleri burada huzurunuza teşekkür ediyorum. Belediyeye devrettiler. Bize dediler ki kardeşim yürü, biz de senin arkandayız dediler. Allah hepinizden razı olsun. Ve inşallah Rabbim bu e, şeyi, eseri tamamlamayı nasip eder.
Amin.
Ve bunun sevabını e, Melih Hanım'a, annesine, babasına, Cem Bey'e ve vesile olduğumuz için bize de Rabbim inşallah ahiretimize e, taalluk eden bir e, sadakayı cari olarak yazar.
İnşallah.
E, Rabbim kabul eder e, temennisiyle. Bu arada Sayın Valimizin gelmesiyle hızlanan işlerimizi de huzurunuzda
Tamam.
Başkan ona emanet diyor iş.
e, e, huzurunuzda huzurunuzda Sayın Valime de e, saygılarımı, hürmetlerimi e, arz ediyorum. Gerçekten söylüyorum bunu. Allah kendisinden razı olsun. Geldiği günden bugüne kadar başkanım Yeniçağa için ne yapılacaksa, nereye gidecekse beraberiz dedi ve benim her zaman arkamda kale gibi, dağ gibi durdu.
Estağfurullah.
Allah kendisinden razı olsun. Bu konuda da şey, ben bunu samimi olarak söylüyorum. Yani inanır mısınız, dün akşam gece saat sabah namazına kadar uyumadım dersem yalan olmaz. Heyecanlıyım çünkü e, bir faninin e, böyle bir şeye vesile olması her kula nasip olmuyor. Bana bu şeyi vesile olduğunuz için Veli Hanım, Allah sizden de razı olsun.
Ben çok teşekkür ederim.
Ve vesile kıldınız bizleri. E, yani uzun lafın kısası, e, saygıdeğer e, Yeniçağlılar, Sayın Valim, e, olay bundan e, şey e, mütevekkil.
Hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi sizin huzurunuzda da, Allah'ın huzurunda da biz burada protokollerimizi imzalayacağız. Bismillah diyeceğiz. Eğer uygun görürseniz cemaat olarak, e, ustalarım da burada, e, yıkımı bize ait, belediye ait. Ben bu hafta sonunda Bismillah diyeceğim. Caminin yıkımına başlayacağım ve ondan sonra temel atma şeyine e, hazır edeceğiz. Çünkü hayırda acele etmekte fayda var. Tabi burada beraber yemek yerken de istişaresini yaparız e, diyor ve e, hepinize saygı ve hürmetlerimi arz ediyorum.
Var mı?
Konuşma yapacak mısınız Meliha Hanım?
Yok, yapmayın.
Evet.
Bir iki kelime.
İmzadan sonra.
Tamam.
Arkadaşlar, değerli hemşerilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Başkan e, kendi yapacağı işlerde illa beni bir ilişkilendirmeden gönlü rahat etmiyor.
Bu gerçek bu.
Şimdi ben geldim buraya, ya e, Bolu'dan fazla iş çıkıyor. Yani e, bu bizim kabiliyetimizden değil, başkanın hakikaten projelerinden, ilçeyle ilgili tam konsantre olmuşluğundan, Yeniçağa Gölü'ydü, oydu buydu, e, tabiri caizse bizi boş bırakmıyor. Bu şu anlama geliyor, belediye başkanı ilçesiyle yatıyor, ilçesiyle kalkıyor. Ben de kendisine teşekkür ediyorum. Birbirimizi övüyor gibi oluyor ama hakikaten ben de on yedi yıllık idareciyim.
Allah razı olsun.
Yani kimin ne yaptığını, ne yapmadığını acizane az çok biliriz. Belediye başkanı Yeniçağa için elinden ne geliyorsa onu yapmanın mücadelesi içerisinde. E, belediye başkanlarını biz acizane mülki amirler halkın temsilcisi olarak görürüz. Halkı seven bir insan, halka değer veren bir insan belediye başkanı da sever. Dolayısıyla ben eğer Yeniçağlıları seviyorsam e, bu sevgimin tezahürünü belediye başkanına göstermem lazım gelir temel yaklaşımıyla biz başlarken iyi niyetle başladık.
Allah razı olsun.
İyi şeyler de yapıyoruz. E, bakmayın benim çok ciddi bir katkım yok. Ben sadece fiziken geliyorum, burada gözüküyorum.
Var var.
E, zaten Yeniçağ'ın bir altyapısı var. İyi giden işler var, doğru giden işler var. E, bunu da canla başla belediye başkanımız söylediği doğru. Bazen uykuyu bile kaçırıyor. E, stres yapıyor işlerle ilgili. İyi de yapıyor. E, Yeniçağa bu güzel e, eser öncelikle hayırlı olsun. E, saygıdeğer hanımefendinin e, böyle dönüp babasının, annesinin hatırını gözetmesi ve onların adına burada bir e, hayır e, yapması da çok saygıdeğer bir tutum. Yani günümüzde çok nadir bulunan bir şey. İnsanların maddiyatçı olduğu, çıkarcı olduğu bir dönemde e, halkı için bir şeyler yapmak ve fedakarlıkta bulunmak e, takdire şayan bir şey. Onu da ayakta alkışlıyorum kendisine.
Her proje sizden.
E, keza beraberinde geldik Cem Bey'e ve ustamıza da e, şimdiden kolaylıklar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Biz acizane Yeniçağ'ın emrindeyiz. Belediye başkanı da ben de. Yeter ki halkımız mutlu, huzurlu, müreffeh olsun. Temel isteğimiz, temel arzumuz da budur. Katılım için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinize saygı sunuyorum.
Teşekkür ederim.
Evet.
Bismillah diyelim.
Evet. Cem Bey. Buyurunuz.
Şunu şuraya koyalım.
Evet.
Şöyle.
Önce ben başlıyorum.
Tabii. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Mahmut güzel çek. Bu Taif bu ha.
Yok, hepsi hepsi.
Bir tane de şahit diyor vardı.
Evet.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Allah hayırlı etsin.
Teşekkürler.
Buyurun Cem Bey.
Hayırlı uğurlu olsun.
Şurada var ama.
Ha, Mela Hanım şunu da şey yapalım. Dört tane de ustamıza vereceğiz. Bu arada da e, şunu da izah edeyim.
Ama okumadım.
E, bu şey, e, bu işi yapımı ustamız e, inşaat, e, cami ustası. Ondan sonra e, şunu, şunu Mahmut şunu bak. Ustamız cami ustası. Ancak şirketi olmadığından dolayı bir şirket bulmamız gerekiyordu. Kusura bakma Mehmetciğim, seni e, o atladık. Mehmet Tokgöz kardeşimiz biliyorsunuz Zigana İnşaat. E, seni de buraya alalım. Mehmetciğim imzan var.
Evet, bence de imzam var.
He, e, imzanız var. Mehmet kardeşimize dedik ki ya Mehmetciğim senin şirketin var.
Bir arada çeksin.
Bu şirket üzerinden bu yürüsün dedi.
Hoş geldin.
Bizden e, bizden bir şey talebin olur mu dedi. Tek kelime şu kelimeyi konuştu. Huzurumuzda ona da çok teşekkür ediyorum. Dedi ki bu cami işi, ben yeni çağın ekmeğini yiyorum. Olur mu başkanım dedi ya, ben hiçbir şey istemeden benim şirketimi e, üzerinden bu iş yürütülebilir e, dedi. Huzurumuzda kendisine de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Evet, hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Bas şey. Tabii imzan da maşallah.
Yakalım.
Kendi gibi güzel.
Teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz başkanım.
Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi tamamlamayı nasip et. Kazası belasız. Çekiyor mu evlat?
Bol çek Mahmut.
Ya.
Şöyle kafayı kaldır hafif başkanım.
Evet, evet, gülümseyin lütfen. Aa, evet.
Evet, gel abi he.
Evet.
Çek. Nasıl?
Tarih atmadık ama.
Tarih atacağım şimdi.
Tamam. Buralarda tarih var ya.
Evet. Bugün ayın on ikisi değil mi?
On üçü.
on üçü pardon.
On
on üç, on, on üç, on iki.
on iki iki bin on altı.
On iki, iki bin on altı.
Evet.
Evet. on üç, on iki, iki bin on altı.
On
on üç.
Başkanım, tarih, saat ve hazurun olarak iki kişi de hazurun alması gerekiyor.
Öyle mi?
Tarih, saat ve hazurun. Evet, iki de tarafların haricinde hazurun yapılması.
Tamam, bunları da attınız.
Hazırın e, gerekir mi? Tamam, hazırın gerekiyorsa iki kişi de e, Hazır'dan isim ha,
Cemaatten şöyle iki isim yazalım.
Cemaatten, dernek,
cemaatten İsmail
Cemaatten.
dernekten olabilir.
abi e, şey ba, e, başkan olarak sizi alalım.
Evet, iki, iki şahit.
Melih Hanım, hazurun zaten şahit demek.
Dernek başkanı. Bak amca gel, sen de çok şey yaptın.
Biliyorum, biliyorum.
İkinci sene olsun, gel hadi. Bak ayağa kalk.
Evet.
Gelin. Şuraya ben yazayım ismini. İsmail Korkmaz.
Başkanım ben bu kalemi vermem sana.
Verme, o size.
Evet, evet. Hatıra olsun, evet.
Baki Yaşar. Evet. Evet. Yaşar. İsmail abi at, ben tekrar attım işte. Evet. Süreci. Öbürkü nerede atacağız abi?
İsmail abi, öbürkülere de at da ismi yazıveririz.
İsmi yazıverin ben.
Ha, abi şöyle şöyle şuraya at.
Şuraya at. Amca şu, şuraya at bize imza, bir tane daha at. İsmini yazacağım ben oraya. Ha, şunu da at amca, şunu da at. Dört tane. Ha. Tamam. Allah hayırlı mübarek etsin.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Tamam. Tamam. Tamam.
Evet. Allah razı olsun. Daha dur abi, yeni başlıyoruz daha. Evet. Abi tamam, bir, iki, üç, dört. Ben onun isimlerini yazarım. Arkadaş siz de e, abi buyurun.
Gel Zikri abi.
Zikri abi. Şunları ben ismini yaza koyuyorum. Şunlar şey yapsın. Ha? Şunları oğlum isimleri yazarsın şu şekilde, tamam mı?
Gel Zikri abi.
Attık şeyler.
Yüklenici bu. Gel. Ver kalemi.
Ha, gel Zikri abi buyur. Buyur.
Şuraya atacağım.
Ha. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Karnınız çok acıktı, biraz bekliyorum ama yemek hazır.
Zikri abi isim soy isim neyse.
He. Çok abi terledim ama. Kim alıyor ya?
Hadi.
İlyas mı alıyor?
Oğlum ben sana vereyim telefonu.
He?
Hı hı.
Mahmut çek. Kalemim yok.
He, çekin ha.
Allah hayırlı mübarek etsin. Açıktan inşallah tamamlarına sağ olun inşallah hepimize.
Amin. Böyle atmayalım, kabarıcı
Biraz sonra para atarız gitmeden önce.
Sonra ama
gitsin yeter.
Yemekten sonra.
vatandaşın yemeğini bekliyor.
Tamam.
Yok yok, hayır, ben özellikle söyletmedim.
Tamam.
Nazar değiyor o zaman.
Evet. Tamam. Kalem kimin?
Nazar değsin istemiyorum. Bu da benim kalemim olsun o zaman.
Evet, sizin kaleminiz olsun. Evet.
Teşekkürler.
E, imzamızı attık. E, protokol tamamlandı. Şimdi tabii her şeyin e, sonunda bir dua etmek gerekiyor. Sayın hocam, ilçe müftümüze e, dua için. Hocam buyurun bir dua yapın.
Amin. Alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme inna nes'elukel affe vel afiyete fid dünya vel ahire. Allahümme inna nes'elukel affe vel afiyete fi dinina ve dünyana ve ehlina ve malina. Ya Rabbel Alemin, yüce kelamın kadiminde buyuruyorsun. İnnemâ ya'mur mesacidallahi men âmene billahi vel yevmel âhir ve lem yahşe illallah. Allah'ın evlerini, Allah'ın mescitlerini ancak ve ancak sana inanan, ahirete inanan, ancak sana saygı duyanlar imar eder, inşa eder buyuruyorsun. Senin bu emrine uyarak senin evlerini inşa etmek için yola koyulan bu kardeşlerimizi maddi manevi anlamda Ya Rabbi emeği geçenlerin emeklerini zayi etme Ya Rabbi. Bu yapılacak camimizi, ilçemize, memleketimize, milletimize hayırlı eyle Ya Rabbi. Kazasız belasız bir şekilde tamamlayabilmeyi, içinde de birlikte, hep birlikte beraberce namaz kılmayı, huzuruna secde edebilmeyi lütfeyle Ya Rabbi. Oradan gelip geçecek, namaz kılacak insanların da Ya Rabbi cennete girenlerden eyle. Kazasız belasız bitirebilmeyi nasip eyle. Salli ve sellim ala cemil enbiyai vel murselin. Allah'ım dünyada iyilikler ver, ahirette de iyilikler ver. Lillahi Teala'l Fatihate ma'as salavat.
Allah kabul etsin. Buyurun.